Merhaba arkadaşlar, biz Bordo Medya grubuyuz. Ee, öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben İbrahim Karahasan.
Ben Mustafa Kayıp.
Mehmet Memiş.
Özcan Memiş.
Ee, biz e, YouTube kanalımızda, yani YouTube'a YouTuber olmak amacıyla yani girmiş bir grubuz.
Evet.
Ee, bizim amacımız ne abi, neler yapacağız biz?
Amacımız eğlence abi.
Bodoslama girdik YouTube'a. Amacımız eğlenmek, güldürmek. Ee, ciddiyet yaramıyor abi.
Bak ciddiyet yaramıyoruz abi.
Böyle akışına bırakacaksın abi.
Evet.
Ee, yeni üye olduğumuz için her türlü eleştiriye açığız. Tabii ki küfür
Olmamak şart.
Kesinlikle yok.
olmamak şartıyla. Tabii ki olacak ara sıra. Diyeceksiniz ki lan
Yok.
Yok küfür küfür olmaz.
manyaklar ne yapıyorsunuz? Ama küfür abi biz e, amacımız eğlendirmek.
Abi hangi ara, hangi ara küfür tartışmasına geldik?
Evet.
<laughs>
Abi yani küfür tartışması değil abi. Ben diyorum ki.
Şu an e, YouTube'da çok görüyoruz o küfürleri de İbrahim'ciğim.
Aynen. Yani klavye erkekliği falan eyvallah saygı duyuyorum.
Fasafiso.
Ne yapacağız abi biz yani şu tamam, ne yaparak eğlendireceğiz?
Fasafiso. Abi eğlendireceğiz. Çok. Biz şu an çok
Şimdi insanları bir bilgilendirelim. Ne yapacağız, ne edeceğiz, ee, nasıl videolar yükleyeceğiz bu kanala. O hakkında e, biraz
Evet, onu soruyorum.
E, tabii.
bilgilensinler. Mustafa arkadaşım biraz açıklasın bu olayı.
ee, biz öncelikle bu bizim masa başı, sürekli masa başı olmayacağız. Yani biz sahaya çıkacağız. Sahaya, sahaya atılacağız.
Sokak röportajları var.
Sokak röportajlarından ziyade böyle eğlenceli videolar hazırlayarak sizleri güldürmek.
Futbol sahasında gibi.
Tek amacımız o. Ee, ama tabii ki masa başı şeyi de şöyle yapmayı düşünüyoruz. Videoyu çektikten sonra, sokak başı videoları çektikten sonra masaya gelip böyle nasıl desem referans mı derler abi ona ne?
Ya bir tartışması işte, o günün o günün şeyi, bir zirvesi
Hmm, tartışma şeklinde videoyu tamamlayacağız.
Evet, evet.
gibi. Ee, bunu yorumlardan da yardım alacağız değil mi?
Amacımız zevk yani.
Tabii
Tabii ki.
Tabii tabii.
ki, tabii.
Tabii tabii tabii.
Hatta yorumlara göre kendimizi de kullanabiliriz. Yani mesela arkadaş e, tabii
Yani soruları yorumlardan alabiliriz
E,
e, fikri sunabilir, şey yapabilir.
herhalde.
Hatta onunla kendi çapımızda bir video çekebiliriz. Yani bir nevi onların videosunu çekmiş oluruz. Daha güzel olur.
tabii.
Aynen, onun ben çok güzel olur.
Yani fikirlerini söylerler. Onların e, fikrine göre güzel kardeşim gayet güzel. Bu fikri senin için çekeceğiz falan gibi. E, gayet güzel bir atılım yaparız o arkadaşlara da.
Ee, şimdi biz şöyleyiz. Biriktirdiğimiz çok hikayemiz var. Tabii yaşlarımız genç. Biz, e, ben Hataylıyım, arkadaşlarım Giresunlu. on altı on yedi yıllık dostluğumuz var. Aramızda en küçüğümüz İbrahim ama onunla da bir on yıllık geçmişimiz var. Biz çok hikaye biriktirdik. Arkadaşlarım Karadenizli. Karadeniz insanların şeyini bilirsiniz böyle nasıl fıkralarla dolu olduğunu.
Evet.
Yani bunları da kullanarak güncel hayatımızdan da e, konular bularak eğlenceli videolar çekeceğimize ben inanıyorum şahsen.
Tabii tabii.
Abi
Ee, zaten şöyle bir şey oldu. Hani bu işe atlarken e, masraflar falan falan oldu ya. Biz ne dedik? Bu YouTube'dan gelecek falan bir şey beklemiyoruz.
Gelir değil abi, gelir bir zevk.
Ee, kendi cebimizden harcayalım. Makarasını hep beraber yaşayalım.
Tabii.
Evet.
aynen abi.
Amacımız buydu.
Yani
Ve e, mutluluğumuzu başkaları da rahat gayet güzel yaşasın diye. Kendi eğlencemizi toplu bir şekilde yaşayalım diye.
yani bu videoyu çekerken bile gülmekten karnımızın ağrıdı zaman zaman
Tabii tabii.
Tabii bu
da.
Kamera arkası olarak da tabii paylaşacağız bunları.
kamera, bu videonun asıl Olan kısmını bir kamera arkası olarak da paylaşacağız. Emin olun belki şu kaçıncı videomuz hocam?
Yani
Bayağı oldu.
Video
on tane olmuştur herhalde.
E şöyle söyleyeyim.
Abi ne onu dünle beraber bir
ondan fazla abi.
Dün e, dün dokuzda başladık, saat birde bitti.
altmış yetmiş olmuştur bu. Bilmiyorum.
Sürekli kayıt başla, kayıt başla.
Bir buçuk. İkide evdeydik.
Aynen aynen.
Her, her video bir beş on dakika, üç dört dakika sürüyor herhalde.
Bu da kaçıncı oluyor? Bugün de başladık.
Evet.
E, şu an saat kaç? Şu an saat on buçuk, on iki, on bire geliyor.
on bire geliyor.
Kaçta başladık biz? Aynen dokuzda başladık bugün de.
Yine dokuzda başladık.
Yine on bire geliyor saat.
Abi niye dokuzda başladık ama?
Abi biz e, nasıl kurulduk ya?
Orayı atlayalım.
Şimdi
Abi yok, ben atlamıyorum.
Bunu da bir cevaplayalım bence.
öncelikle bir öncelikle bir kuruluş hikayemizden ufak bir bahsedelim.
İbrahim anlatsın istersen.
Ondan da bilgilensinler.
Ya da hocam sen mi anlatmak istersin abi?
İbrahim kardeşim anlatsın.
Abi biz nasıl kurulduk? Biz e, bir ay bir aydan uzun bir süre, yani bir ile iki ay arası bir zaman kavramında e, Mustafa abinin e, gelip ya artık şu YouTube'a girelim sözüyle başladık biz.
Sosyal medyaya
A-
Yanlış mıyım abi?
girelim.
aniden, aniden söylemesi.
Aniden Mustafa abi bir akşam geldi. Genelde gelir orada yani otururuz böyle çay içeriz.
Çayını içer, kalkar gider. <laughs>
<laughs> Çay içeriz falan.
Bekar adamım abi. Yemek yap- yapmak lazım yani. Yemek yapan birinin yanına gitmem lazım.
Yani geldi e, bize YouTube'a YouTube'a artık girelim dedi.
Doğru.
Ondan sonra yani o sözüyle birlikte bizim direkt sipariş yani sipariş vermeye başladık.
O gece başladı zaten.
O gece sipariş verdik biz ya.
Evet.
E, ondan sonra e, tabii her gün bir araya gelemedik. Yani ayrı ayrı yerlerde yaşamamızdan dolayı.
Tabii çalışıyoruz biz.
E, yani hep her zaman bir araya gelemedik. üç dört günde bir, haftada bir kere falan bir araya gelerek yani e, bir aya aşkın bir sürede yani şu ortama kadar geldik. Şu an yani stüdyo ortamını kurduk.
Şükürler olsun. Evet.
Şu an belki kamera karşısında belki heyecanlanıyoruz ama aslında böyle değiliz. Biz aslında yani gülmekten konuşamayan insanlarız normalde.
Yani gayet rahat insanlarız. Tabii ki.
Ama şu an kamera karşısı bir kamera heyecanı.
Yok, şey yapacağız. Haberim yokmuş gibi çek pampa. <laughs> Öyle çekecekler tamam.
Yani bu şekilde.
Özcan sen ne demek istersin abi?
Ee, şimdi hangi konuda?
Sen de biraz e, bu işin abi bu işin medya profesyonelliği kısmında sen varsın. Biz biz amaç abi biz amaç güldürmek.
Estağfurullah, estağfurullah abi. Şimdi e, tabii ki tabii ki.
Bizim amacımız güldürmek. Yani sen daha iyi bilirsin.
Ya şimdi şöyle bir şey, e, bizim ekipte şu olacak, e, iş paylaşımı çok önemli, yani bu bir numara olacak bizim için. Hani bu da şu demek, e, birisi başka bir iş yapıyorsa, yani atıyorum video çekiminde e, birisi kameramanlık yapıyorsa, diğeri röportaj yapıyorsa, e, diğer arkadaşlar da bu videonun editinde uğraşacak, e, sonrasında ışıklandırma vesaire.
Tabii ki tabii.
E, herkes bir yerde görev alacak, yani iki kişi çalışıyor, diğer iki kişi yatmak yok. Yani burada dayanışma önemli bizim için. Yani bunu ön planda tutuyoruz.
Bizde de olan bir şey zaten abi.
Tabii.
Tabii ki.
Zaten verdiğimiz emeğin karşılığını birlikte almamız lazım.
Eksik olmayan bir şey.
Evet, evet.
O karşılığı da birlikte göstermemiz lazım.
Yani bu şekilde e, birlik beraberlik şeklinde devam edersek yıkılmayacağımızı düşünüyoruz.
Aynen.
E, sürekli devam edeceğimizi düşünüyoruz. Ve kolay kolay yılmayı düşünmüyoruz burada.
Bir
Tabii tabii.
Yani
de şunu da söylemek istiyorum. Normalde söylemek istemiyordum da. Ee, bizde dalga geçen bayağı insanlar oldu çevremizden.
E, onlara, onlar, onların sayesinde biz büyüyeceğimize inanıyorum.
Tabii tabii.
Onları kesinlikle yanlış anlamıyorum. Onlara da kızmıyorum.
Evet.
Onların söylediği kelimeler şu an her birimizin hafızasında kazınıyor.
Tabii.
Aynen.
Meyve veren, meyve veren ağaç taşlanır mıydı?
O laf
Öyle bir
Tabii tabii.
Allah'a bak var, aynen öyle.
atasözü mü var?
Tabii.
Şöyle bir şey var. Onların bizi e, ele-
Teşvik etmesi.
Demesi bizi motive ediyor.
eleştirmesi bizi daha çok teşvik ediyor bu yönde.
Aynen. Aynen.
Aynen öyle.
Daha çok hırslanıyoruz.
Yani benim WhatsApp grubumuz var bizim abi. Ee, yani uzak <laughs> uzak bir yerde olmamıza rağmen
Ya abi.
Seyircilere abi demiyorsun, ben tablo da var. <laughs>
yani e, uzak yerlerde yaşamamıza rağmen e, yani birbirimize e, WhatsApp, Messenger, yani bu tarz şeylerden birbirimize
Tabii ki
Sürekli
bağlıyız.
sosyal
As-
sosyal medyada.
medyadan faydalanıyoruz.
aslında e, bu aslında hiç video çekmesek o WhatsApp grubuna herkes eklesek onlar zaten komediden güler.
E, evet.
Ben bazen çalıştığım zaman WhatsApp grubuna bakıyorum.
Aynen öyle.
Bugün ne yazılmış? Boydan boya liste. İbrahim oradan bir şey atıyor. Özcan bir şey atıyor. Mustafa pasif bir şekilde sadece seyrediyor, gülüyor. Yani ben de mesela
E,
Aynen.
öyleyim.
e abi niye gülüyorum, niye çalışıyorum?
Aynen işte.
Önümde bir ton dosya var yani.
Yok yani sadece o e, grubu koysak tamam.
Hı, tabii ki, tabii ki.
Yani biz e,
Şimdi açılış videosu için artık
sözümü unuttum.
Açılış videomuzu yavaştan
yavaştan toparlayalım.
Bence de abi uzatmayalım çünkü çok çektik.
kapatalım. Arkadaşlar her birimiz birer kelime söyleyelim, sonra kapatalım.
Yani bozulabiliriz.
İbo sen konuş abi, son demek istediğin bir şey var mı?
Son demek istediğim, yani biz yeterince eğlenceli insanlar olduğumuzu düşünüyoruz.
Tabii.
Kesinlikle abone olursanız, bizi takip ederseniz, videolarımıza izleyerek bize destek olursanız kesinlikle pişman olmayacağınızı düşünüyorum.
Tabii ki.
Önermeyi de unutmayalım.
Benim şahsi fikrim.
Evet.
Devam edin abi.
Mehmet sen de konuş abi. Son cümleleri alalım abi, kapatalım son.
Ee, tabii İbrahim arkadaşıma katılıyorum. Ee, komedi tarzında kurulmuş bir kanal olacak bu inşallah.
İnşallah.
Ee, şöyle bir şey. Tabii e, ondan sonra hani e, YouTube'da bakıyorum. E, çok e, şey olarak taraf olarak videolar falan da görüyorum. Mesela bu en son darbe olaylarına falan falan. Bizim e, siyasi veyahut da farklı bir şeylerle bir alakamız olmayacak. Ve de çektiğimiz videolarda sizin eleştirmelerinize rağmen yani e, verdiğiniz fikirler bize yön verecek. İnşallah öyle yön vermeniz ve de sizden aldığımız güçlerle kanalımızı yükseltmeyi düşünüyoruz.
Hocam abi sen son olarak ne demek istersin abi?
Evet. Ben son olarak e, arkadaşlara efendim
Söz olsun lütfen. <laughs> Ali abim gibi paragraf yapma da söz olsun.
e, şimdi arkadaşlara buradan şunu demek istiyorum. Bizleri takipte kalmalarını istiyorum ve e, gelecekteki güzel videolardan faydalanmalarını istiyorum. E, bizleri takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bizi izlediğimiz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İlla ki hatalarımız olmuştur. Ee, şu an bile kendimizi gülmemek için kendimizi zor tutuyoruz. Ee, bizi seyirde kalın. Hoşça kalın.